Selamlar dostlarım, herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Geçen gün bu Uniswap'in yeni Layer 2 ağı olan Unichain üzerinde bir rehber videosu paylaşmıştım. Daha doğrusu Unichain'e bir giriş videosu paylaşmıştım arkadaşlar. Şimdi de bu testnet üzerinde farklı yapabileceğimiz ne işlemler var? Bunlar üzerinden biraz bahsedeceğim sizlere. Yeni birkaç işlem daha yapmış olacağız. Çok zamanınızı almadan hemen hızlıca videoya geçmek istiyorum. Şimdi Unichain sitesine girdikten sonra burada ilk videoda da göstermiştim. Docs kısmı var. Şimdi bu Docs kısmında Unichain ile alakalı bilgilerin olduğu bir alan burası. Bu Docs'a girdikten sonra şurada search kısmı var arkadaşlar. Buradan daha kolay bulursunuz diye burayı söylüyorum. Şimdi search'e tıkladıktan sonra, aramaya tıkladıktan sonra buraya deploy yazmanızı istiyorum. Şimdi ilk çıkan seçenek burada gördüğünüz gibi Thirdweb'i kullanarak deploy yapabilmemiz için bir adım var. Yani Unichain'in kendi paylaştığı bir yer burası direkt. Şimdi direkt açalım bu alanı. Burada bize diyor ki ERC20 standartında bir kontrat deploy et diyor. Bunu yaparken de Thirdweb'i kullan diyor Unichain bizim için. O yüzden bunu yapalım. Ve aynı zamanda bu ekran üzerinde şunu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz Sepolia ağı üzerinde en çok zorlandığımız işlemlerden biri test Ethereum'u bulmak. Burada da Thirdweb Unichain Faucet'i var arkadaşlar. Şimdi hemen bu siteyi açtıktan sonra alt kısımda göreceksiniz. Thirdweb Unichain Faucet'e tıklıyorum. Açılan sitede her gün 24 saatte bir yani 0.01 Ethereum alabiliyorsunuz. Cüzdanınız zaten sizin Unichain'e bağlı olduğu için otomatik olarak buradan claim diyoruz. Ben az önce aldım. Claim diyoruz ve günlük olarak 0.01 Ethereum bize verebiliyor. Birinci adım. Buradan geldik arkadaşlar. Faucet'ten Ethereum'umuzu aldık. Bunu kapatalım. Şu an burada bir işimiz yok. İlk sekmemize geri geldik. İşte biz burada ne yapacağız? Bir deploy yapacağız. Bu deploy'u nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şurada Thirdweb'in dashboard seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Thirdweb'in sitesine gidiyoruz. Buraya cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Benim şimdi cüzdanım bağlı olduğu için otomatik bağlandı. Cüzdanımız buraya bağlandıktan sonra bu arada MetaMask üzerinde Unichain Sepolia ağına bağlı olun arkadaşlar. Burada bağlı kalın. İşlemler de direkt orada gözüksün diye. Buraya geldik. Şimdi buraya dashboard'a girdikten sonra şurada contract sekmesi var. Bu contract sekmesine tıklıyorum. Buradan Explore diyorum arkadaşlar. Şimdi bu Explore üzerinde sizin deploy yapabilmenizi sağlayacak tool'lar var, sekmeler var. Burada Edition Drop diye bir seçenek var. Bu Edition Drop ile direkt kolay bir şekilde bir NFT deploy edebileceğiz buraya. Geldim buradan hemen deploy seçeneğine tıkladım. Bana buradan bazı bilgiler girmemi isteyecek. Kafanıza göre doldurabilirsiniz. Örnek veriyorum, biz ne yapalım? Unichain Çağlahan video diyorum. Sembolümde ne olsun? UCV. Açıklama girmenizi istiyor. Açıklama olarak ne yazalım? Yine Unichain testnet diyelim. Bize bir de buradan işte deploy edeceğimiz contract için bir resim istiyor arkadaşlar. Resmi buradan seçelim hemen. Şu logoyu seçiyorum ben. Benim normal profil fotoğrafı olarak kullandığım resim. Bunu seçtim. Ardından aşağıya iniyoruz. Başka bir işlem burada doldurmam gerekmeyecek. Deploy now diyorum. Burada bir süre bekletiyor bizi. Ardından bir cüzdan onayı geliyor karşımıza. Buradan cüzdan onayımızı veriyoruz. Tamam, onaylarımız tamamdır. Buradan contract gör diyerek bir deploy ettiğimiz contract'ı görelim. Tıkladığınız gibi karşınıza geliyor zaten. Unichain Çağlahan video diye Unichain Sepolia testnet ağında bir Deploy yapmış olduk. İlk görevimiz tamam. Tik geldi. Okey. Şimdi bana ikinci task olarak, görev olarak da diyor ki first NFT'ni yükle diyor. Yani ilk NFT'ni burada yükle diyor. Bunun için hemen şuradaki NFT tab butonuna tıklıyorum. Tamamdır. Buradan single upload diyoruz arkadaşlar. Burada bize işte bilgiler doldurmamızı istiyor. Biz tekrar diyebiliriz. Yani önemli değil. Çağlahan Unichain diyelim. Çağlahan Unichain test diyorum. Yine benim bir resim yüklememi istiyor. Resmimizi yüklüyoruz arkadaşlar. Açıklama girebilirsiniz. Test Çağlahan vesaire, hiç önemli değil. Bunun üzerine direkt sadece buradan Lazy Mint NFT diyorsunuz. Yine bir cüzdan onayı geldi. Cüzdan onayımızı verelim. Tamamdır. Başarılı bir şekilde NFT'mizi yüklemiş olduk buraya. Bunun dışında bu Third Web'i iyice bir detaylı bakarak NFT'dir, token'dır vesaire bu tarz şeylerde deploy edebilirsiniz. Ben sadece bir gidiş yolunu size göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar, yapacağımız diğer işleme geçelim. Bunda da Uniswap üzerinde Unichain testnet ağını kullanarak swap yapacağız. Bunda nasıl yapıyoruz? Normal Uniswap'in swap sekmesine geliyoruz arkadaşlar, Uniswap sitesinin. Ardından bu sağ üst tarafında buradaki cüzdanınıza tıkladığınızda şurada ayarlar var. Ayarlara geldiğiniz zaman burada testnet mod diye bir alan bulunuyor. Bu testnet modunu aktif ettiğinizde swap içerisinde ağlarınıza ek olarak test ağları da geliyor karşınıza. Burayı bir kapatalım. Şimdi burada tıkladım. Şuradaki ağ seçimimden Unichain Sepolia'yı seçiyorum arkadaşlar. Unichain Sepolio'yu seçtikten sonra burada Ethereum var. Yani cüzdanımızdaki Ethereum miktarını görüyoruz. Bunun dışında bir de token seç kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde Unichain Sepolio'yu seçiyorum. Orada da WET'i seçtikten sonra burada Ethereum, altta da WETH seçili. Bu şekilde ne yapıyorum? Ethereum'umu WETH ile swaplemiş olacağım. Belli bir miktar seçelim. İşte 0,02 diyelim, 5 diyelim, fark etmez. Ethereum'dan WETH'e buradan wrap butonuna tıklıyoruz. Bir cüzdan onayı geliyor. Cüzdan onayımızı veriyoruz ve işlemimiz tamamlandı. Artık Unichain Sepolia üzerinde, yani Unichain test ağı üzerinde aynı zamanda WETH token de almış olduk bu swap işlemiyle. Tam tersi de yapabilirsiniz. WETH'ten tekrardan Ethereum'a da hani geçiş yapabilirsiniz. Buradan swap yapabilirsiniz. Bu şekilde işlemler yaparak bu test ağı üzerindeki TX'lerinizi arttırabilirsiniz. Ben farklı işlemler oldukça bu tarz videolarla sizlere bunu bilgilendirmeye devam edeceğim. Umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.